8 GB RTX 5060 Ti ile hangi oyunları oynayabilirsiniz? INNO3D'nin Twin X2 modeliyle test edelim. Çift slot kaplayan kart çift fanlı bir soğutmaya sahip ve yükte 38dB ile gayet sessiz çalışıyor. Oyunlarda da genelde 60 derece ile gayet serin. Cyberpunk 2077'yi 1080p RTX Ultra ayarlarda ortalama 80 FPS ile oynatabiliyor. Kare oluşturmayı açtığımızda ise 237 FPS'ye çıkıyor. 1440p çıktığımızda ise ortalama 112 FPS elde ediyoruz ve kart da 63 derecede çalışıyor. Forza Horizon 5 1080p Extreme ayarlarda ortalama 128 FPS, 1440p Extreme ayarlarda da ortalama 121 FPS. Counter Strike 2 1080p çok yüksek ayarlarda ortalama 242 FPS, düşük ayarları aldığımızda ise ortalama 621 FPS. Call of Duty Black Ops 6 1080p Extreme ayarlarda ortalama 115 FPS, kare oluşturmayı devreye aldığımızda ortalama 168 FPS'ye çıkıyor. 1440p Extreme ayarlarda ortalama 82, kare oluşturmayla da ortalama 121 FPS. RDR2 1080p Ultra'da 109 FPS, 1440p Ultra'da 89 FPS, Assassin's Creed Mirage 1080p'de 116 FPS, 1440p'de 112 FPS, Shadows ise 1080p'de 96, 1440p'de 81 FPS ile gayet akıcı bir biçimde oynanabiliyor. Kart tek PCI Express 8 pin kablosundan güç alıyor, yani yeni bir güç kaynağı almak zorunda değilsiniz. DLSS 4 ile daha iyi bir görüntü kalitesi sunarken Multi Frame Generation özelliği ile bir kareden 3 kare daha üretebiliyor. Reflex 2 ile oyunlarda gecikmeyi daha da azaltabiliyor. Yine güncellenen video motoru sayesinde video işleme performansı da artık daha yüksek. Son olarak Nvidia Broadcast gibi onlarca yapay zeka destekli uygulamadan da faydalanabiliyorsunuz.